Çok teşekkür ederim bıraktığın için.
Rica ederim.
Benim derse girmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Emir. Bence Feriha'ya G P S takmalısın. Onu bulmanın en kolay yolu bu çünkü.
Feriha. Bir şey söylemek istiyorum. Aptallık ediyorsun. Hande ile olan arkadaşlığın çok saçma. Zararlı çıkacaksın.
Sana ne? Hande ile ya da benimle ilgili ne düşündüğün umurumda değil. Ben sana bir kez güvendim. İnandım ve rezil oldum. İkincisi olmayacak. Aklına sok bunu.
Peki. Artık umurumda bile değilsin.
Emir?
İşte şimdi yolunu kestim.
Apartmanın önü burası.
Gel şurada konuşalım o zaman. Şimdi bana bir cevap vereceksin Feriha. Aramızdakileri ya kabul edeceksin ya reddedeceksin.
Ya Emir ne olur git ya.
Gitmiyorum Feriha. Yolunu kestim, kapına dayandım. Artık bana ne söylesen haklısın. Ama hemen şimdi bir cevap istiyorum. Neden hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun?
Ya çünkü ben yapamam.
Ya neyi yapamazsın Feriha? Benden mi kaçıyorsun? Ne sanıyorsun da kaçıyorsun? Playboy mu? Çentikçi mi? Ne?
Hiçbiri değil. Seninle ilgili değil.
Ne o zaman Feriha? Son defa soruyorum sana. Benimle misin? Feriha bak bana. Benimle misin?
Feriha, benimle misin?
Emir. Seninle. Efendim?
Ters tarafa gidiyorsun.
Ne?
Arkana bak.
Taksiye binseydin seni kaçırırdım. Yine emrivaki oldu ama.
Alıştım artık.
Feriha tarih yazdı.
Günaydın.
Günaydın kardeşim. Günaydın Feriha.
Günaydın.
Hande, iyi misin sen?
İyiydi az önce. Bir solukluk gelmiştim şimdi. Sahi Hande, ne oldu sana şimdi böyle?
Yok. Yok bir şeyim. Midem biraz kötü oldu da.
Ha, midesine bir şey oturmuş. Bir bardak soğuk su. İç istersen. İyi gelir belki.
İlaç ister misin?
Gerek yok. Ben bir lavaboya gideyim.
Gelmemi ister misin?
Gerek yok.
İlk günden sizi ayırmayayım.
İyi olur. Biz iyiyiz zaten böyle.
Hande.
Nasıl yani? Bunlar gerçekten birlikte mi?
Kör müsün?